Neden eşyalarını topluyorsun?
Gidiyorum.
Yapma.
Herkese merhabalar.
Narin ben bir şey
Emir Tülay'ın gerçek yüzünü görüp Tülay'ı konaktan kovsun diyenler ve ayrıca Kemal Meltem'in gerçek yüzünü görsün, Narin'in değerini anlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Biz de sayımızı görmüş olalım. Yemin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Emir ve Gülperi aşkı başlıyor mu? Emir Tülay'ın gerçek yüzünü görebilecek mi? Kemal Meltem'in kirli oyunlarını görebilecek mi? Bütün bu soruların cevabı ve daha fazlası analiz videomuzda. Dilerseniz Yemin dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emir annesinin sözünü dinlememesine rağmen Gülperi'nin söylediğini dinleyerek Gülperi'ye verdiği değeri göstermiş oldu. Bu olayla Cavidan Hanım da Gülperi'ye ilk defa olumlu yaklaştı. Tülay ise Emir'in Gülperi'ye değer verdiğini hissetmeye başladı. Bu yüzden Tülay konaktan Emir'i uzaklaştırarak Gülperi ile yakınlaşmasını engellemeye çalışacak. Tülay Emir'i yeniden kazanmak için elinden geleni yapacak ama Emir çoktan Gülperi'ye gönlünü kaptırdı. Bu yüzden Tülay ne yaparsa yapsın Emir ve Gülperi yakınlaşmasını engelleyemeyecek. Hem Gülperi hem de Emir birbirlerinden etkilendiler ama bunu birbirlerine itiraf etmekten çekinecekler. Tülay, Emir ve Gülperi'yi uzaklaştırmaya çalıştıkça kirli oyunlar ortaya çıkacak. Artık bizler Emir'in tüm gerçekleri görmesini, Tülay'ın konaktan defolup gitmesini istiyoruz. Diğer yandan Kemal'in yaptıkları bizleri çok sinirlendirdi. Özellikle Meltem kirli oyununu devreye sokarak Narin'e kendisine hediye aldı. Meltem bunu yaparak Kemal'in gözünden masum göründü ama Narin Meltem'in oyunlarını çözmeye başladı. Her ne kadar Kemal Meltem'e inanıyor da olsa gerçekleri çok yakında görecek. O zaman Kemal Narin'in değerini bir kez daha anlamış olacak. Ama Meltem her defasında kötülüklerinin derecesini arttırarak Kemal ve Narin'in hayatlarını bozmaya çalışacak. Eğer ki Kemal sevdiği kadına inanmazsa çok büyük yanlışlar yapacak. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bizlere kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.